Arkadaşlar merhaba. Ders bir. Ağız boşluğunun ve dişlerin gelişimi. Şekilde beş altı haftalık bir embriyo görmekteyiz. Bunlardan frontal bölge, alın bölgesi, maksiller ve mandibular çene çıkıntıları ve ortada ağız boşluğunu görmekteyiz yine şu şekilde. Ağız boşluğu embriyolojik dönemde sindirim tüpün ilk kavitesinden oluşur. Bu bölgeleri insan yüzünde değerlendirecek olursak frontonazal bölge, alın bölgesi, lateral nazal, burnun yan kısımları, globüler bölge, üst dudak, maksiller, üst çene ve mandibular alt çene. Ağız boşluğu. Ağız boşluğu önde alt ve üst dudaklar, yanda yanaklar, altta dil dil altı bölge, üstte ise yumuşak ve sert damak ile sınırlandırılmıştır. Temelde iki boşluğa ayrılmakta. Bunlar vestibulum oris ve cavum oris proprium. Cavum oris proprium asıl ağız boşluğu. Ağzımızı kapattığımızda dilimizin içerisinde bulunduğu bölge cavum oris proprium'dur. Vestibulum oris ise yine ağzımızı kapatıp dudaklarımızı ve yanaklarımızı şişirdiğimizde dudaklarımız ve yanaklarımız ile dişlerimizin yüzleri arasında kalan bölgedir. Dişlerin gelişimi. Dişlerin gelişimi dental lamine ile başlar. Daha sonrasında tomurcuk safhası, şapka ve çan safhaları ve en son mine dentin sement oluşumu ile tamamlanır. Gelişimini tamamlayan dişler ağız epitelini yararak çene yüzeyine çıkarlar. Dişlerin gelişimi dört bölümden oluşmakta. Bunlar dişsiz dönem, süt dişlenme dönemi, karışık dişlenme ve daimi dişlenme dönemidir. Karışık dişlenme döneminde daimi dişler yine tomurcuk, çan ve mineralizasyon etaplarını tamamladıktan sonra ağza sürerler. Arkadaşlar dersimiz burada bitti. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.